Merhabalar. Bu videoda sizlere Amazon Türkiye siparişlerinin Easyship yani Kolay Gelsin Kargo ile gönderim işlemlerini göstereceğim. Kolay Gelsin Kargo çalışma mantığı nasıl ilerler? Entegra'dan siparişler için bir randevu oluşturulur. Kolay Gelsin Kargo oluşturduğunuz randevu tarihine göre kargoları teslim alıp alıcıya ulaştırılmasını sağlar. Bunun için Entegra ana menüden Siparişler menüsüne geliyoruz. Siparişler menüsünde Amazon Türkiye siparişlerimizi tek tek ya da toplu olarak seçebiliriz. Siparişlerimizi seçtikten sonra sağ tıklayıp en altta bulunan EasyShip'e gönder alanına tıklıyoruz. Açılan sayfada siparişimizi seçip slotları getir butonuna tıklıyoruz. Slotları getirdikten sonra bu alandan slotumuzu, yani ne zaman alınacağını, siparişin ne zaman teslim alınacağını bu alandan seçebiliriz. Seçimimizi yaptıktan sonra gönder butonuna tıklıyoruz. Gönderim işleminden sonra siparişin sevk etiketinin hazırlanabilmesi için buradaki sevk etiketini hazırla butonuna tıklıyoruz. Eğer bilgisayarınızda PDF okuyucunuz varsa PDF olarak görsel karşınıza geliyor ve bunu çıktı olarak alabiliyorsunuz. Eğer PDF okuyucunuz yoksa bilgisayarınıza bir PDF okuyucu yükleyebilirsiniz. Çıktınızı aldıktan sonra siparişinizle birlikte EasyShip'e siparişinizi teslim edebilirsiniz ve gönderiminizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.